Derdimi söyledim, dost bulamadım. Evet, başlayabiliriz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yine ikinci bölümünü çekecek olduğum bir videoyla karşınızdayım. Dertlerinizi dinliyorum adında bir video arkadaşlar. Kolumu şöyle koyayım. Böyle de çok mu açık oldu? Şöyle dursam. Böyle şöyle iyi. Telefonu da önümüze alalım. Gözüküyor kamerada. Bugün sizlere dertlerinizi dinliyorum adında ikinci videoyu çekeceğim. İlk bölümünde kartlardan göreceksiniz arkadaşlar. Çıkmazsa eğer kartı tıklayın, orada videom. İlk bölümünü izlemeyenler için kartlara bırakacağım. İlk bölümünde beş tane dert ya dert anı derken yani şöyle yaşamış olduğunuz komik şeyleri okudum. Bugün de dört tane seçtim arkadaşlar. Bugün de dört tane okuyacağım sizlere ama dört tane neden az olduğunu söyleyeyim. Çok fazla gelmedi bir şey. İlkinde beş tane geldi. Bunda dört tane geldi. Bunları okuyacağım. Üçüncü bölümünü istiyorsanız yine bu yorumların altına ya da yine topluluk kısmına gidip orada yazabilirsiniz. Yaşamış olduğunuz komik olan şeyleri, anıları, dertleri ya da bir dert yazarsınız. O dertten dolayı benden fikir istersiniz. Bunları e, okuyacağım sizlere. dört tane seçtim. O dört taneyi bugün sizlere okuyacağım. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. beş bin olmama çok az kaldı. Instagram'dan beni takip ederseniz, para kazanmaya başlarsam, para kazanmamı aktif etmemi sağlarsanız e, ileride YouTube'da çekilişler yapacağım ve o çekilişlerde şans kazanmanız için benim videolarımı izlemeniz ve Instagram'dan takip etmeniz ve de şu arkadaşlar, bol bol yorum ve like atarsanız, bir de bunu bana ispatlarsanız Instagram'dan D M olarak atarsanız yaptığınıza dair yapacağım, yapacak olduğum çekilişlerde e, şansınız daha çok artacaktır. Katılım sayısı yüz elli iki yüzü geçerse yapacağım çekiliş. İlk çekilişim de Mi Band dört arkadaşlar. Bende bir tane var. Bundan bir tane daha alacağım. Bunu hediye de, hediye edemem çünkü bu bana hediye olduğu için. Sevdiğim bir abimden bana bu hediye. Ee, aynısından bir tane daha alıp çekiliş yapmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Hadi. Evet e, arkadaşlar, bugünkü videomda dediğim gibi dertlerinizi yazmış olduğunuz komik anıları okuyacağım sizlere. Şöyle annemin telefonu bu arkadaşlar. Ben kendi telefonumdan çekim yaptığım için. Bugün buradan birkaç tane seçeceğim ve okuyacağım. Ee, Mehmet Sarızanbağ'ın yazmış olduğu e, iki tane anı var. Önce birinin, bir tanesini okuyorum. Ortaokulda fen dersi bizi bir laboratuvara götürdüler. Videodan belgesel izletecekler. Videodan belgesel izletecekler değil.
Bilgisayardan ya da projeksiyondan belgesel izleteceklerdi. Çünkü videodan belgesel izletilmez. Video zaten videodur. <laughs> Çünkü video zaten videodur ve ya o belgesel olur ya da komik bir şey olur ya da korkunç bir şey olur. Bu video zaten. Cümleni yanlış yazmışsın orada. Onu düzelt. Bir sonraki yazacak olduğun anıda. Bir sonraki anıda bekliyorum bu arada. E, laboratuvara götürdüler. Belgesel izleteceklerdi. Arkadaşım birinde kumanda işlevi olan kol saati vardı. Oha, o ne lan? Nasıl bir teknoloji? Bir ara çok meşhurdu bunlar. Harbiden de şu anda bende bu teknolojik bileklik var. Bunlar da şimdi meşhur. Çocuk ders boyunca televizyonu kapattı. Orada da televizyonu kapattım. Okulda televizyon mu var? Ya akıllı tahtadır ya da projeksiyon. Ben şu an olayı çözmeye çalışıyorum da çözemedim. Hoca da yılmadan tekrar açtı. İşi, işin komik tarafı biz güldükçe hoca da Allah Allah ne oldu buna diye gülüyordu. Yani bildiğiniz hocayı trollemişsiniz. Hoca yani açmış e, tahtayı, akıllı tahta ya da projeksiyon artık her neyse onu açmış. Size belgesel izletecek ama siz derse kaynatmak amacıyla e, mesela kolunuzdaki bileklik ile ya da saat ile, kumanda ile sürekli tahtayı kapatıp duruyordunuz. Mesela bizim okulda da şöyle oluyor. Hoca akıllı tahtayı açın diyor mesela. Bizimkiler, okulda çok yaşadım ben bunu. Öğretmenlerim de izliyorsa hemen buradan ispiyonlamayacağım. İsim de vermeyeceğim ama yapıyorlar. Görüyorum. Mesela derste hoca diyor ki akıllı tahtayı açın. Bazı kişiler bilerek kalkıyor. Tahtayı açmak yerine açıyorlar tahtayı, yarısına kadar tahta açılıyor. Sonra bir bakıyorsun hemen kapatıyorlar. Hoca diyor ki ondan sonra hani bu niye açılmadı? Hocam yavaş açılıyor bu diyorlar. Yani bunu ben de çok yaşadım. Böyle bir benim de anım vardı. Bir sonrakine geçelim. Kapı nöbetçisiyken sekizinci sınıfların sınıfına girdim. Öğretmen de öğrenci gibi duruyordu. Öğretmeniniz yok mu diye sordum öğretmene. What? Aa, çok iyi. Öğretmeniniz yok mu diye sordum öğretmene. Sen öğretmeni öğrenci san. Ben de şöyle bir şey yaşadım. Sizin yaşadığınız şeylere karşılık ben de bir şey anlatayım ki eğlenelim arkadaşlar. Ben de lisede yeni başlamıştım. Liseye yeni başladığımda bir öğretmen vardı. Ee, ismini vermeyeceğim. Hangi öğretmen olduğunu da vermeyeceğim. Ben onu öğrenci sanıyordum. Ondan sonra bir baktım ki meğersem öğretmenmiş. Ondan sonra arkadaşlar e, bazı yine yeni gelen hocalar oluyordu. Bazı hocalar o kadar genç oluyor ki yani öğrenci sanıyorsunuz. Bayan ya da erkek fark etmez bu. Bu arada şu anda ben de lise son okuyorum arkadaşlar. Böyle bir yaşamış olduğu şey yazmış. Ben de okudum. İki tane oldu şu an ve son iki tane kaldı. Diğerini de bulalım ve nerede lan o? Eskiden ben kardeşimle okula gidiyordum. Mehmet Dinç yazmış bunu da. Okulun orada market var. Çikolata almıştık. Sonra bir anda abi karşımıza köpek çıktı havaya hava.
Havlaya havlaya köpek çıktı karşımıza. Bize doğru koşarak geldi. Biz kaçtık falan. Ben çikolata fırlattım. Köpek de pitbulldu. Abi tasmalıyı da meğersem köpek kaybolmuş. Kuduzmuş bir de, Allah korudu. Oha. Bildiğiniz köpek saldırısına uğrayacaktınız ama ya köpeğe çikolata atmak nedir? Tatlıyı git tatlı mı konuşacaktınız acaba? Ben onu anlamadım. <laughs> Köpeğe tatlı atıyor. Tatlı yerse tatlı havlar ya da tatlı konuşur gibi. Saçma salak bir espri oldu ama idare edin artık. Köpek korkusu maalesef bende de var. Mesela bir ara ailemle pikniğe gitmiştim. Komşumuzla beraber biz ailece pikniğe gitmiştik. Ee, ben kendi bu arabamla, onlar da komşumuzun arabasıyla gidiyordular. Ben dedim ki akşam oldu, gecenin bir vakti yavaş yavaş ağır çekimde gidelim. Siz önden gidin, ben sizi takip edeyim. Ya da ben önden gideyim, siz beni takip edin. Sonra yolun bir yarısına kadar böyle devam ettik. Sonra bir baktım bunlar bastı gitti. Arkadan geldiler, solladılar gittiler. Onlar bastı gittiler, ben kaldım tek başıma. Karanlık, etraf ıssız. Ondan sonra bir baktım böyle tepe yolu vardı tabii sağ tarafımda. Ben oradan son sürat geliyorum, kulağımda da kulaklık var. Son müzik açmışım. Bilerek etraftaki sesleri duymayayım. Çünkü köpek korkusu bende de var. Sonra arkadaşlar bir baktım o duvarın orada dört tane köpek. Havlaya havlaya geliyorlar. Allah'tan bayağı yüksek bir duvar vardı da oradan atlayıp bana doğru gelemediler. Ben ondan sonra orada öyle bir çığlık attım, öyle bir çığlık attım ki ben hayatımda öyle bir çığlık atmamışımdır. Sonra işte yoldan geçen bir araba Allah'tan gördüm. Sonra o arabayı durdurdum. Sonra annemlere telefon ettim. Annemlere dedim ki köpek var burada dört tane, beni bırakıp niye gittiniz? Sokakta bağırıyorum resmen. Ondan sonra onlar geldiler, beni aldılar. Onlar yine yavaş yavaş gitti, ben de yavaş yavaş geldim. Geldiğimde eve o kadar titriyordum, o kadar kıpkırmızı olmuştum ki yani anlatılmaz yaşanır. Bu arada arkadaş e, Mehmet, yani Mehmet Dinç, senin bu yaşamış olduğun korkuyu ben de anlayabiliyorum. Çünkü bende de köpek korkusu olduğu için. Yani seni de beni de Allah korumuş diyebilirim. Ama seninki gibi ben tatlı atmadım. Yani tatlı bir şey atmadım. Çikolata falan atmadım köpeğe. O anda direkt çığlık attım. Bu arada arkadaşlar yanımda bir kız olsa ya da herhangi biri olsa ben köpek göreyim anında yolumu değiştirir bırakırım. Hiç umurumda olmaz. Çünkü ciddi derecede köpek korkusu bende de var. Böyle bir şey yaşamışız. Sen de ben de ikimiz de yaşamışız. Köpek saldırısı. Yani bayağı kötü. Bir de kuduz yani seninki. Allah'tan bende öyle bir şey yoktu. Ama yani ben halen daha on dokuz yaşındayım, halen daha korkarım yani köpeklerden maalesef. Bir sonraki anımıza geçelim arkadaşlar ve son bu. Anı değil de bu dert gibi bir şey olmuş. Biraz sıkıntısı varmış. Erkan Cansever, Cansever adında bir takipçim yazmış. Benim şu an tek derdim var, o da sınav. T Y T, A Y T. Gireceğim ama çalışasım gelmiyor. Ama çalışmam lazım iyi bir yer kazanmak için.
Harbiden ha. Ben de şu an T Y T A Y T derdim var. A Y T'ye girmeyeceğim ama T Y T'ye gireceğim. Ee, bu arada sonuncuyu da okudum. Cansever arkadaşımın yazmış olduğu. Ben de bu arada T Y T A Y T'ye gireceğim ama benim öyle bir derdim yok, sıkıntım yok, heyecanım yok. Niye? Çünkü heyecan yaparsanız bildiklerinizi de unutursunuz. Benden size tavsiye, hiçbir şekilde heyecan yapmayın. Ama çalışmayı da bırakmayın tabii. Mesela okulda ben şunu şöyle anlatayım sana. Şöyle bir tavsiye vereyim. Okulda boş vakitin oluyorsa bunları değerlendir. Mesela bizim okulda şöyle. Bizim okul o kadar garip bir okul ki, ya da sınıf. Sınıfta test çözüyorlar. Bir dünya ses. Herkes test çözüyor. Ben hiç test çözmedim okulda bugüne kadar. T Y T A Y T zamanı tabii. Bu sene hiç test çözmedim okulda. Diyorlar ki sen niye test çözmüyorsun? Bu kadar sesle ben hayatta test çözemem. Hiç heyecan yok mu sende diyorlar. Yok diyorum. Şaşırıyorlar. Niye heyecan yapayım ki? Bildiklerimi de unutacağım. Kazanırsam inşallah kazanırım. Kazanamasam da yapacak bir şey yok. K P S S'ye hazırlanabilirsin. T Y T A Y T girecek olan arkadaşım. Sana buradan benim bir tavsiyem. T Y T A Y T'ye gir. K P S S'ye gir. Belki K P S S'yi kazanıp hazırda bir memur olabilirsin. Sana böyle bir tavsiye vereceğim. Başka bir aklıma bir şey gelmiyor. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Umarım ikinci bölüm, bölümümüz de hoşunuza gitmiştir. Üçüncü bölümü istiyorsanız yine bir şeyler yazın. Şu an elimizde dert ve anı kalmadı maalesef. Stokta tükendi hepsi. Sizleri seviyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Çekiliş için bahsettiğim gibi yapacaklarınızı biliyorsunuz. Beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bu videoya bol bol yorum atın. Yaşamış olduğunuz şeyleri buraya da yazabilirsiniz. Topluluğa yazmıyorsunuz madem. Bu videoyu izleyen kişiler buraya da yazabilirsiniz. En kısa zamanda görüşmek üzere. Yeni yeni video fikirlerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.